Şimdi ben bu kısım project kısmı After Effects'te havuz malzemeyi burada topluyoruz.
Evet.
Dosya gibi düşün. Photoshop'ta neydi? Burada vardı ve bunları kullanıyorduk. Burada kullandı kullanma hepsi burada.
Hı hı.
Buraya iki defa tıklıyorum. Import et diyorum. Nerede? Bu videoların içerisinde, yakalamaların içerisinde. Bak burada şu anda kayıt aldığı da vardır. Photoshop 1, Yandex görüyor musun? Bak bunlar hep burada.
Evet.
Alıyorum import. Şu Photoshop şuraya bırakıyorum. Ya yeniden açabilirsin kompozisyon olarak. Burada kompozisyon diyor. Orada New Project diyordu. Burada kompozisyon adını veriyor.
Evet.
Adobe Premiere'de de sekans demiş mesela.
Hı.
Yani hepsini aynı, hepsini aynı desen olur.
Aynı şey. Yeni sayfa. Evet.
Bu kendi boyutunda açacağı için şuraya bıraktım. İlk buradaki açtığımız kısım, evet, bıraktım.
Bunlar değil mi?
Şuraya geldim. Şu gerekli şeyleri yaptıktan sonra ekrana çıkan ikinci gradient ayarlarını göstermiyor burada. Bunu şuradan kesmek istiyorum. CTRL Shift sol tarafta var ya, büyüktürse C'dir.
Evet.
Diyarbakır'ın D'sine basınca tık kesiyor bak.
Hı.
Kesti. Sonra buraya fotoğraf geldi bak şöyle. Fotoğrafı yapıştır dedik değil mi? Şu kısım.
Evet.
Buradaki kısımda ne vardı? Yandex vardı. Ctrl Shift D diyorum burayı da. Delete dedim. Burası boşa düştü. Şimdi Aleyna Tilki'yi aradığımız kısım vardı ya, onu çektim buraya bıraktım. Şurada. Onu da buraya getiriyorum. Montajlıyormuş gibi düşün. Hop. Bak fotoğrafı aradık. Sonra geldik buraya. Bak buraya geldik. Aleyna Tilki'nin resmini yapıştırdık. Sonra bir
Ctrl Shift D yaptık. Sonra diğer yere gittik. O orada kaydediyor zaten de.
evet.
Şu an anlamak açısından.
Şu neymiş? Bak biraz önceki yaptığımız dersin çoğunluğu bu.
Hmm.
Bunu da tutuyorum. Bunun peşine bağlıyorum. Burada göstermiştik bazı şeyleri. Sonra tekrardan burada kızın şeyleri vardı. Şu neymiş? Untitled. İsimsiz olan. Bu ne? Buna da bakalım. Ha, bu da kestiğimiz yer.
Hı hı.
Şimdi şunun kompozisyonun altında neydi? Kompozisyon ayarları var. Kaç saniyeymiş bu? 59 saniye. Yani 1 dakika. Biz şunu diyelim ki yok 3 dakikaymış. Biz bunu mesela 6 dakika yapalım. Şuradan küçültüyorum. Şu kısma yerleştiriyorum.
Bunun belli bir şeyi mi vardı? Hoca bize hemen belli bir dakika mı ayarlatıyordu okulda, öyle bir şey hatırlıyorum ama.
O yeni kompozisyon açtığın zaman evet doğru. Biz şu anda videoya göre açıyoruz ya. Video, elimizde video.
Yani oradan uzatabiliyor muyuz dakikayı, ondan mı? Ha, uzatmak için.
Ha aynen bak buradan bak bir daha uzatıyorum videoyu.
Tamam.
Kompozisyon settings.
Peki oradan onu demeden biz koyarken zaten uzatamıyor muyuz?
Kompozisyon settings 7 dakika diyelim mesela. Şöyle.
Ha, 7 dakika yapalım.
Hop aldık böyle. Şu kısımda da B diyorum. Bak buradan buraya kadar kısmı oluşmuş oldu.
Altta üstte olması bir şey.